Kabil konusu ise tam onu soracak. Bambaşka bir konu. Burada Türkiye bu göreve talip olabilir. Ama Türkiye'nin burada asıl anlaşması gereken taraf oradan çekilen Müttefikler değil. Taliban. E, Taliban'la hangi hususta anlaşacaksınız? Taliban sizi nasıl rahat bırakacak? Şurası bir gerçek. Ruslar, e, o zamanki Sovyetler adıyla Sovyetler. Afganistan'dan çekildikten sonra iki yıl falan sürdü. 90 ya da 91'di yanlış hatırlamıyorsam bıraktıkları kukla rejimin düşmesi. Şimdi bu daha çok daha hızlı sürecek çünkü zaten Taliban Kabil'de ve hemen yanı başında. E peki Kabil Havaalanı'nı işgal etmemeleri veya taciz etmemeleri için ne gerekiyor? Bu sorunun cevabı çok önemli. Gerçekten çok önemli. Bu Türkiye'nin uluslararası şöhreti, imajı açısından da çok kritik bir soru. O zaman bir soru daha soralım. Afganistan'ın, bugünkü Afganistan'ın fiilen tek ihraç kaynağı nedir? Tek gelir nedir? Işte. Afyon ticaretidir. Peki Taliban sizi ancak e, <laughs> o havaalanını direkt olarak afyon e, ticareti için kullanmak ee, istediğini e, söylerse size ve de bunu bir müzakere konusu haline getirmeye kalkarsa ve bu müzakerede neler konuşulacaktır, Türkiye'nin tavrı ne olacaktır? Bu gerçekten en önemli mesele aslında. bu ee, Konuşulmayan bir konu. Fakat e, ben yani bunun e, teorik bir şey değil bu. Pekala elle tutulur. Somut bir şey. Yani opyum, afyon ticareti afyon kaçakçılığı olmadan Türkiye'nin kaçakçılığı demiyorum artık ticareti diyorum. Afyon ticareti konusu konusun, konusunda Taliban'la anlaşmadan ben Türkiye'nin Kabil Havaalanı'nın yönetiminde rahat bırakılacağını bundan sonraki yönetim tarafından Taliban Taliban'ın kısa sürede Afganistan'ın önemli bölümlerini yeniden ele geçireceğini düşünürsek zannetmiyorum. Bu e, Benimkisi bir varsayım tabii. Tartışmaya açık bir e, konu. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın gerçekleri budur.